Otellere gittiğiniz zaman e, böyle işte mini buzdolabını açarsınız, bir green tea yazar. Green tea dediklerini onlar genellikle sencha dediğimiz, yani Camellia sinensis'in çay bitkisinin sencha formunun yaprak halidir.
Evet, evet, sencha. Evet.
Onlar green tea olarak sencha'yı bilirler.
Evet, evet, sencha çok.
Çok iyileri varsa yokuro'yu bilirler.
Evet, evet, evet.
Yan tarafta da hojicha durur. Kahve yoktur fazla. Hojicha biraz daha kafein oranı az olduğu için, latenin oranı daha dengeli olduğu için öğleden sonraları kahve niyetine içtikleri. Dolayısıyla kavrulmuş yeşil çay gibi düşünüp daha fındıksı, daha karamel tatlarında olan, biraz daha böyle bizim çayla kahve arası sütlü kahve. Bizim sütlü kahvemiz. Yani bizim Türk usulü sütlü kahveye çok benziyor. Biz mesela otelde de konuklarımıza da sabah yeşil çay servis ediyorsak, e, matcha servis ediyorsak öğleden sonra ikiden sonra mesela hep hojicha'ya dönüyoruz. Çoğu sütlü istediği için sütlü veriyoruz. Hatta son dönemde e, dondurmayla beraber sunuyoruz.
Evet, tatlılar, evet, evet.
Affogato gibi. Hemen vereyim, menümü sana satayım arkadaşın nasıl olsa.
Tamam.
Gönül birliğiyle. E, bir top, onlar affogato çok seviyor.
Tatlılarda çok kullanılıyor.
Biz de seviyoruz. Ee, özellikle affogato'yu hojicha ile servis ediyorlar. Öğleden sonra tatlı olarak. Çünkü kültürlerinde tatlı olmadığı için e, çok tatlı şeyler yemiyorlar.
Yapılışı yine aynı.
Böyle bir şey daha dengeli buluyorlar. Ama söyleyeyim, bizim çocukluğumuzun sütlü Türk kahvesi. Yani bize çok yakın bir tat.